Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tahdom. Arkadaşlar bugün minecraft parodi karakterlerinin gerçek yüzüne bakacağız ve hepsi birbirinden farklı ve inanılmaz. Bunlara minecraft parodileri değil de bunlara korkunç, gizemli ama çok tehlikeli yaratıklar diyebiliriz. Bakalım yaratıklar neymiş arkadaşlar. Ben hepsinden çok korkuyorum. Hepsi beni öldürebilir ve mutant güçlüler hepsi. İlk olarak Kartonket. Ondan sonra korkunç palyaço. Kocaman dişli Sonic X. Pennywise yani katil palyaço. Çocukları falan beni yeme lan. Testereli Kerem Komiser ve Huggy Wuggy. Ana buram ayol. Bakalım arkadaşlar bu gizli canavarları yenebilecek miyiz? Göreceğiz. Ufaktan tırmadım da ella. Yanımda da Johnny var. Bakın şurada arkadaşlar Johnny var. Ana Johnny baksana, görüyor musun bu gizli canavarları? Vallahi hepsi mutant, hepsi de çok korkunç yani. Yanıma bir sürü kılıç aldım. Sen de doğduğumuz bana yardım et olur mu Johnny?
Yardım etmeyeceğim, etmeyeceğim.
Niye la? Niye etmiyorsun la? Yardım et.
Ulan ben süperim.
La bunu la ne alakası var ya? Tamam şöyle süpersin, süpersin anladık ya. O zaman arkadaşlar hadi ilk önce Kartonketten başlayalım. Ama bir dakika. Hala ama hala kanalımıza abone olmayanlar var. Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmasınlar, olur mu? Yani tek yapması gereken abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmek. O zaman bunları yaptıklarına göre o zaman şimdi ne yapıyoruz?
Beni başkan ilan edelim la.
Hayır lan, seni başkan ilan etmeyeceğiz lan. Biz en iyisi gidelim gel lan Johnny. Kartonket'in gerçek yüzünü göreceğiz arkadaşlar. Karton...
Tahdom, hoş geldin. Seni bir yiyeyim bu dişlerle.
Ne benim yiyeceğim la? Gel la gel o zaman. Hadi bakalım. İyi olan kazansın. Ben iyi olduğum için ben kazanacağım.
Hayır la, hepinizden daha iyiyim. Ben better'ım, better'ım. Smallam, oh yeah.
Ulan ondan buna nasıl bağladı Johnny? Ondan nasıl bağladı? Neyse arkadaşlar o zaman gel bakalım Kartonket. Seni bir güzel yeneyim. Hadi bakalım. Arkadaşlar Kartonket'i yenebilir miyim? Tahmin edin, yorumlar kısmına yazın. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Şöyle gününü göstereceğim. Allah'a kaçtık. Manevra yaptık. Al bakalım ve böyle gününü görürsün. Kartonket yendiğimize göre o zaman gerçek yüzüne bakalım. Acaba gerçek yüzü nasıl? Şöyle açalım bakalım arkadaşlar. Çok korktum. Korktum da ilk başta, sonra da ana bu kedi la. Bildi. Johnny bu kedi.
Evet la bu kedi. Hem de siyah kedi. Aa, karton kedi la bu. Karton kedi gerçek hayatta garip öyle baksana kedi yani. Harbi mantıklı.
Ana harbiden de mantıklı la. Kedi la. İyi la o zaman iyi. Tamam o zaman. Allah ilk başta korktum ama sonra da kediymiş arkadaşım.
Miyav, ben de kedi olacağım.
La sen nereye kedi oluyorsun? Dur la sen. Sıradakine geçiyoruz. Sırada korkunç palyaço var.
Onu yenebilir miyim? Baksana bıçağı var arkadaşlar. Buna hiç vurmaması gerekiyor Johnny. Sen yardım eder misin?
Hayır etmem, bana güvenme.
Tamam Johnny, açıklığın için çok teşekkür ederim. Şöyle arkadaşlar kafasına bir balta yolladım arkadaşlar. Şöyle de güçleneyim, gel bakalım buraya. Katil palyaço al bakalım. Neye dönüştüm görüyor musun? Neye dönüştüm? Al al şöyle al bakalım. Al bakalım süper kılıcımla seni mahvedeyim. İyi ki yanımda süper kılıçlarım var.
Bu kılıçlar da olmasa Johnny vallahi.
Benim şuraya gömerler la. Neyse en iyisi arkadaşlar biz şimdi korkunç palyaçonun gerçek hayattaki yüzüne bak. Ana la bu acaba korkunç mu la? İsminde hayır yok zaten. Ana açtım da korkmayan bari. Böyle bakmayayım bir ilk önce arkadaşlar. Bakayım. Ah bu ne la? Ana, Allah Allah. Ona gel la bunu. Allah arkadaşlar bu ne böyle la? Dişlere bak la, ne kadar korkunç. Ana, kapat kapat la. Allah yıldırım sana. Allah Allah. Bu nasıl tip la? Barbie korkunç palyaço. Allah Allah. Ana iyice öldü deme la, bu iyice ölmüştür deme Johnny.
Ölmüştür la. Daha demin öldürdü.
Ne bileyim yani Johnny, görmüyor musun? Ne kadar korkunç büyük dişleri var. Acaba Pennywise'ın da bu kadar kocaman dişleri var mı? İyi ki ben fazla yaklaşmamışım. Yoksa beni yermiş bu, yermiş. Ben oradan uzaklaşıyorum. Ve sıradakine gideceğim. Sırada Sonic Exe var. Ona direkt saldıracağım arkadaşlar. Hiç beklemediği bir anda. Lay lay lay. Gel bakalım Sonic Exe. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Yaptığın çok haince. Gel bakalım sen de seni yeneceğim. Sonra Sonic'i öldüreceğim. Buraya gel bakalım Tato.
Aynen aynen. Tabii beni yenersin.
Hadi Tato yaparız.
La oğlum Johnny destekleme la.
Hadi.
La sen destekleme. Ben odaklanamıyorum. La git la Johnny. Vallahi arkadaşlar bunu ben nasıl yeneceğim? Gel bakalım, gel bakalım şöyle. Kafanı al bakalım. Sonic X'i yenmeyi başardık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Johnny sağ olsun, ona vuracaktım az kalsın. Onu da kesecektim ama yani son anda durdu.
Neyse biz en iyisi bakalım ve paravana bakalım gerçek hayattaki hali nasıl? Ana bu ne la? Neredesin lan sen? Ana ne yapıyor? Bunlar kim la? La bunlar ajan mı la yoksa? Arkadaşlar bu ne? Ana Sonic X'e sosyalleşiyor arkadaşlar. İnsanlarla tanışıyor. La biz niye tanışıyorsun? Allah.
Ula herkese niye yıldırım çindiriyorsun la? Thor musun la sen?
Ne doğru la? Ne doğru la? Johnny ne diyor la sen? Ne diyor? Allah sana da.
Ulan Tato ulan.
Tamam. Tamam söndün söndün ya. Tamam kızma la, kızma, sakin ol Johnny. Arkadaşlar Johnny'yi yaktık. <laughs> Şimdi bir delilik yapacağım arkadaşlar.
Delilik yapma la. Ben yapayım delilik mesela. Ankara, Ankara'nın bağları.
Ula la bu delilik değil ki. Bu kötü ses lan resmen. Hatta biz buna işkence bile diyebiliriz Johnny.
Na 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 na.
Allah sus lan sus vallahi arkadaşlar. Şimdi Pennywise yani katil palyaço ya. Kötü Kerem komisere ve Huggy Wuggy'ye aynı anda saldıracağım. Sen yenebilir miyim ya?
Yenersin çünkü ben varım la.
La Johnny nasıl kendine bundan pay çıkarttın la? Anlamadım la.
Ben burada bekleyeceğim. Sonra sen hepsini öldür. Bana haber ver, ben de övüneyim.
La ne diyorsun la? Ne diyorsun? Vallahi keseceğim seni Johnny. Neyse bakalım arkadaşlar. Johnny siz hadi bakalım bunları yenebilecek miyim? Gel bakalım katil palyaço. Gel bakalım Kerem komiser.
Hadi bakalım gel bakalım Huggy Wuggy. Siz üçünüz ben tek. Gelin bakalım. O bu ne? O bu ne? Ay bak bak Kerem komisere bak bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl kesmeye çalışıyor beni. Bakalım ama bekle bakalım Kerem komiser. Sen benim baltamın olduğunu bilmiyorsun galiba. Sen bir iki dakikalığına dur. Sen de iki dakikalığına dur. Gel bakalım Huggy Wuggy. İlk bir seni yeneceğim. Mahvedeceğim. Çünkü aralarında en güçlüsü sen olabilirsin. Bir dakika bir dakika arkadaşlar.
Hadi bakalım yenersin Tahdom.
Ben yeneceğim zaten. Bir dur. Al bakalım Huggy Wuggy. Sen bir ilk önce bir don. Sen de don bakalım Pennywise. Al bakalım. Gel bakalım Kerem komiser. Gel bakalım şöyle birazcık sana baltamın tadına bakayım. Çünkü Viking soyundan birazcık birazcık geliyorum. Al bakalım Pennywise. Al bakalım. Gel bakalım Huggy Wuggy. Seni bir yeneceğim. Oh, ah, oh. Kaçalım kaçalım kaçalım. Hadi bakalım. O beni ya. O beni ya. Seni yendim. O beni ya. Seni yendim. Hadi bakalım. O beni ya. O beni ya. Seni de yendim. Üçünüzü de yendim. Tahta kılıcım sayesinde onları yenmeyi başardım. Hadi bakalım.
Gördüğünüz gibi hepsini yendim.
Ulan Johnny. Ulan Johnny yakayım mı lan?
Dur la. Dur yüzlerine bak, gerçek yüzlerine dur la.
Doğru doğru ya. Neyse bak kurtulmayı başardın. Bunu söyleyerek. O zaman bakalım gerçek yüzüne bakalım. İlk önce Pennywise yani katil palyaçonun gerçek yüzüne bak. Acaba gerçek yüzü nasıl arkadaşlar bu gizemli canavarın? Şöyle açalım bakalım arkadaşlar. Bu ne? Ana, bunu, Allah, git lan buradan, git git. Allah, Allah sana puh.
Ne yapıyorsun la? Delirdin mi oğlum o resim la?
Aa, delirmiş olabilirim yani. Baksana gerçek gibiydi. Çok korktum.
Ana benim ne güzel bir yüzüm var la.
La ne ala ne ala. Biz sıradakine geçelim en iyisi arkadaşlar. Görmüş olsun Pennywise yani katil palyaçonun gerçek yüzüne baksana, onun da dişleri yani çok sivri. Görüyor musunuz arkadaşlar şu sivri dişleri? Biz en iyisi Kerem komiserin gerçek yüzüne bakalım. Kötü Kerem komiserin gerçek yüzü nasıl mı? Bu ne ana, bu ne ana? Ana, arkadaşlar görüyorsunuz mu Kerem komiseri? Ama testeresi yok la. Ana bu kim la? Ana yoksa bu yani başka Kerem komiser olabilir mi yani? Kötü Kerem komiser ordusu olabilir. Şöyle dikkatli olmamız lazım.
Evet, benim dikkatli olmam lazım. Bu aralar çok yemek yiyorum.
Ne? Ana la. Ne diyorsun la? Biz ne diyoruz, adam ne diyor ya? Neyse arkadaşlar görüyorsunuz bu da böyle. Yani cidden Kerem komiserin, kötü Kerem komiserin gerçek yüzüne bakıyor musunuz? Yüzü yok la adamın. Paramparçık zombi gibi geziyor adam etraf. Sıradakine geçtik arkadaşlar. Sırada Huggy Wuggy var. Bakın bakın gerçek hayatı nasıl arkadaşlar. Bu gizemli yaratığın gerçek hayattaki en son hali bakalım nasılmış görelim. Bu ne la? Bebeğe mi dönüştü la bu? Ana bu bebeğe mi dönüştü hani?
Bu gerçek hayattaki şimdi yüzü değil. Bu bebeklik hali la.
Ana la bebek la tatlıymış la bu. Sonra da kötü olmuş galiba Johnny.
Evet la. Neden bu kadar süt fiyatları arttı anlamadım gitti.
Ula Johnny bu ne alaka? Ben ne diyorum sen ne diyorsun? Kafayı mı yedin lan? Delirtiyorsun la beni.
Sen benim önceden dedektif olduğumu nereden biliyorsun la?
Ana la Bu adam sağır mı lan acaba?
Hala kanala abone olmayan kanala abone olsun, videoyu beğensin.
Evet arkadaşlar, bu arada hala kırmızı kanalımıza abone olup tüm bildirim için videomuzu beğenin. Ya bu Johnny nedir anlayamadım. Ne diyor anlamadım. Adam her an yeni hava alınca kafasına kar yetişmiş yani. Görüyorsun arkadaşlar, kış geldi yani. Kar yağabilir ya. Kar yağacak.
Hadi kar topu oynayalım.
Ula Johnny daha yağmadı la. Yağmadı la da. Neyse ben şunun yanından uzaklaşayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Hala kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmasınlar dostlarım. Bugün arkadaşlar minecraft Pro'nun gerçek yüzüne baktık ve gizemli canavarlarını gördük. Görüyorsunuz ki minecraft parodileri gerçek yüzleri gizemli canavarların böyle yüzleri varmış. Hepsi korkunçtu ve çok ama çok ilginçti. Sizler hangisini beğendiniz? Hangisi daha korkunçtu? Yorumları yazın. Bakalım videoyu da beğenin arkadaşlar. Daha fazla böyle için dediğim gibi videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Adios. Amigo.